Geride bıraktığımız sezon Ajax'la ligde son haftaya kadar şampiyonluk yarışını sürdüren 36 yaşındaki Francesco Farioli, şampiyonluğu PSV Eindhoven'a kaptırmıştı. Ajax ile yollarını ayıran tecrübeli teknik adamın yeni adresi belli oldu. Porto ile anlaştı. Footmercato'da yer alan habere göre, İtalyan teknik direktör Porto'ya imza atmaya hazırlanıyor. Porto, Francesco Farioli ile 2 yıllık sözleşme üzerinde anlaşmaya vardı. Türkiye'de görev aldı. Bir dönemler ligimizde Karagümrük ve Alanyaspor ekiplerini çalıştıran Farioli, Türkiye'den ilk çıkışını Nice'in başına geçerek yaptı. Nice ekibinin başında gösterdiği etkileyici performansla birlikte Ajax'ın başına 25 milyon euro bonservis ile geçen İtalyan teknik adam, geçtiğimiz sezon son 4 hafta kala 9 puan önde olduğu rakibi PSV'ye şampiyonluğu kaptırınca Ajax'tan istifa etmişti. Ajax'ın başında 54 maça çıkan Farioli, 35 galibiyet, 8 beraberlik ve 11 mağlubiyet yaşadı.